Evet, herkese yeni bir günden günaydın. Bugün günlerden, ay bugün ikinci e, turumuz, günümüz, turumuzun ikinci günü. E, çok güzel yerler göreceğiz. Bugün işte Trabzon'a ve Rize'ye gideceğiz. Sümela Manastırı'nı vesaire gideceğiz. Saat e, beş buçukta uyandık. altıda kahvaltı, altı buçukta hareket inşallah. E, bu arada Gümüşhane Şiran ilçesinde kaldık. E, herkesin kahvaltısını etmesini bekliyoruz. Biz önceden bavullarımızı koyduk araca ki sonra kalabalık oluyor. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Biz biraz çıkıp biraz yürüyelim dedik. Bacaklarımız çok şişmişti. Birazdan yola çıkacağız. Evet, size biraz Şiran, Şiran ilçesini <laughs> göstereyim. Şurada belediyesi var. Oldukça güzel bir belediye. Nüfusu da on dokuz bin buçuk. Ee, bizim Kulu elli iki bin. Yani burası bayağı bir küçük bir ilçe. Ama bayağı restoran vesaire var. <clears throat> Bu arada kaldığımız otelde Grand Otel Yeniçeri. Şöyle.
Buraya yapıştıralım mı?
Ne yazıyor? Ha. Şunlar çok güzel. <laughs> Nereye yapıştırılıyor bu? Ska du ha sån?
Mağara yatarsa.
Ay. Takırdı. Evet, şimdi Karaca Mağarası'na geldik. Ee, küçük bir mola verdik. Pestil vesaire vardı. Şimdi de mağaraya geldik. Oraya e, çıkacağız. <sighs>
Yorulduk.
Evet, yorulduk. Bugünkü kombin. Bugünkü kombin. <laughs>
Burası özel diye değil mi?
ويبلغ ارتفاعها عن سطح البحر ألف
Anlatıyor yani. Hoş geldin, beş gittin. Kendi kendine oluş. Peri bacaları kendi kendine oluşuyor.
seksen üç yılında köylüler tarafından bulunan sarkıt ve dikitlerin bir santimetresi on iki yılda oluşmaktadır. Oluşması formed in twelve years. The age of the formations inside.
Sobasını da çekeydim oranın.
Soba mı?
Orada soba vardı. Da yanmıyordu. Doldurmuşlar, yanmıyordu.
Hamsiköy'ün manzarası çok güzel, sütlacı daha güzel.
Bize versene ya, böcek girdi şuraya.
Abla ben hiçbir yerde para vermiyorum. Niye sen para vereceksin?
Görelim.
Nerede para verir mi sence? Alır.
Hamsi, he? Oyuncak mı? Hı hı. Hamsiköy'e sütlaç yemeye geldik. Çok güzeldi. Tanesi yüz elli liraydı. Sütlacı yedik. Şimdi biraz da manzarada resimle falan çekeceğiz. Çünkü çok güzel bir yerde. Hava da çok güzel burada. Çok serin. Çok böyle temiz bir havası var. Buradan da Sümela Manastırı'na gideceğiz. Oraları gezeceğiz.
Siz arkadaşlar.
Daha gelen var.
Geçelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Herkes diyorsun.
Kaybolmayın. Arkadaşlar
Yok.
Burada gel diyor.
Evet, şimdi manastıra doğru çıkıyoruz. Daha üst altta. Ama oraya arabayla çıkıyor. Hiç merdiven falan yok.
Sen de çık canım. Güzellik çıksın.
Arkadaşlar hemen giriş kapısının üzerindeki kitabenin hemen üstünde bir fresk görüyoruz. O Hazreti Meryem'in ölüm sahnesi, öldükten sonraki yıkanma sahnesi. Onu yıkayan kim? Hazreti İsa. Elinde bir tane bebeğin ee, şey var, figürü var. O Hazreti Meryem'in ruhunu temsil. Ondan sonra Meryem doğuyor. Tabii sonunda Meryem doğuyor. Meryem'i mabede takdim edecekler ama daha bebek elinin ayağının tutması lazım. altı yaşına geldiği zaman mabede takdim ediliyor. Şu sahne hemen ortadaki freski görüyor musunuz arkadaşlar? Annesi, babası, önlerinde de tabii çocuğun yüzü bozulmuş. Yaklaştırıyor. Hazreti İsa oradan geçerken oradaki kalabalığa diyor ki insan hastalanıyor. Hazreti İsa'yı arıyorlar, bulamıyorlar ve Lazarus ölüyor.
Öğrenciler burada kalıyormuş.
Annem arasana Fiden abla sen.
Ne renk alacağım? Red. Kırmızı. Hı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kola.
Ben fanta alayım.
Kenarla ne kadar hızlı geldi.
Kola.
Şunlar yani. Öbürleri kule. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, geldim. Keşan bağlayacaktı, ablam geldi, evet. Arısı, bütün esirler tamam. Kırmızı eşya, hiçbir şey.
Şükür olsun Mevlam'a o karıyı boşadım. Şükür olsun Mevlam'a o karıyı boşadım. Maçka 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 beni düş. Damat tarafı bir ses gelsin. Gelin tarafı bir ses gelsin. Hep birlikte.
Bizim Trabzon'da yaptığımız üç tane el işçiliğimiz var. Onlarla ilgili kısa bilgi verelim size. İlk işçiliğimiz Kazaziye. bin dokuz yüz on dörtlü yıllarda Kafkas ve Kazazların Trabzon'a gelip yerleşmesiyle başlıyor takı serüveni. Onlar bunu deriden atları kamçılamak için yaparlarmış. Yani bu esasında bir kamçı sanatıydı. Bizim atalarımız bunu takı sanatına çevirdiler ve takı yapabilmek için bin ayar külçe gümüşler eritiliyor. sıfır sekiz mikron saç teli inceliğine geliyor. Sonrasında bunlar dokuz kat sarılmış ipeklere dolanarak kalınlaştırılıp sağlamlaştırılıyor. Daha sonra ise biz dediğimiz bir aparat ve bir iğne yardımıyla sadece örülerek farklı objeler elde ediyoruz. Şu gördüğünüz örülen kısım bu kolyenin zincir kısmıdır. Farklı objelerini farklı ustalar örüp baş ustanın eline ulaştırıyorlar. Baş usta da onları dikerek tasarımlarımızı tamamlıyor. Kazaziye'de bazı objeler var anlamı olan. Onlardan bir tanesi Şems'tir. Şems, ilahi sevginin birleşip büyüyüp düğüm olmuş halidir.
Küçük yaşımda koydum, küçük yaşımda koydum belime bir
İçilebilir hale nasıl gelir? Bunun aşamalarından bahsedeceğim. Ardından dışarıda bir grup fotoğrafı alacağız. Sonra içeriye geçip markette dahi satışı olmayan en özel Mayıs çaylarımızdan bahsedeceğiz. Bir de çay ikramlarımız olacaktır. Çay içilebilir hale gelene kadar toplam dört aşamadan geçiyor. Çayları yıkadık, temizledik, kıvırma makinelerine geldik. Burada çay yaprakları tamamen parçalanıyor. Amacımız içindeki öz suyunu yani Tekrar hoş geldiniz. Size şimdi en özel siyah çaydan, en doğal yeşil çaydan, özellikle bayanların tüketebileceği beyaz çaydan, bir de matcha çayından bahsedeceğim. Matcha çayı ne işe yarar biliyor musunuz? Göbek yağlarını eritir, bir de kabızlık bağırsak problemleri için kullanılır.
Bana ne yapar?
Bir kase yoğurda yarım çay kaşığı koyun, yatmadan önce tüketin. Yeşil çay içiyor musunuz? Ödem atmak ve zayıflamak için kullanılır. Bir de ayak şişkinliklerini alır. Bir tane fincana üç dört yaprak atın. Üzerine suyunu çekin, beş dakika bekleyip için. Beyaz çay içiyor musunuz beyaz çay? Kim içiyor? Beyaz çay buranın en şifalı çayıdır. Neden? Çünkü iki buçuk yaprağın en ucundaki açmamış filizdir. Sadece toplarız, kuruturuz ve kullanırız. Yeniler. Bir tane fincana sadece iki yaprak atın.
Şu çay.
Bergamot. Şu aromalı siyah çaymış.
O da aynı. Da tadı
Evet, şimdi Vatan Çay çay fabrikasına geldik. Şurada küçük bir gösteri oldu. Burada da satış mağazası var. Oradan da çay aldık. Şimdi birazdan hareket edeceğiz. Uzungöl'e doğru gideceğiz.
Ben bu şey
Sürmene'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere sürmene bıçağıyla alakalı kısa bir anlatım yapacağım. Hazırsanız başlıyorum. Elimde görmüş olduğunuz bu bıçak N altı, N beş, T beş ve kırk bir on altı adı verilen özel alaşımlı bir çelikten yaklaşık olarak otuz farklı aşamadan geçerek hazır hale gelen bir bıçak. Bu kadar aşaması olan bıçağı da diğerlerinden ayırt eden bazı özellikler var. Şimdi yöresel bir üretime dair sizlere birkaç tane görsel göstereceğim. İlk olarak çeliğin dövme işlemiyle başlıyoruz. Çeliğimizi burada ısıtıyoruz. Isınan çelik yumuşar. Yumuşayan çelik kolay şekil alır. Buna çeliği tava getirme işlemi denir. Bu işlemle beraber çeliğin iç moleküler yapısı sıkılaştırılarak çeliğe ekstra dayanıklılık kazandırır.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi döverek çeliğin ağız kısmını tamamen inceltiyoruz. Geçelim bir diğer ayırt edici özelliğimize. Bunu sizler çeliğe su vermeye de sulama olarak da duymuş olabilirsiniz. Çünkü genelde o şekilde isimlendirilir. Biz bu işlem için dünyada sadece sürmeneye özgü yöresel bir yöntem kullanıyoruz. Bir deniz canlısının yağını kullandığımızdan ötürü de adı balık yağı sulama. Hangi balık olduğunu biliyor musunuz? Bu bıçağımızın keskinlik testi. Bu arada alkışlar için çok teşekkür ederim.
Çok güzel kokuyor. Pirinç sabunu. Hmm. Aa, pirinç sabunu kokuyor, çok güzel. Güzel kokuyor. <laughs>
Pirinç sabunu. Pirinç
Keçi sütü sabunu.
çok güzel bu arada.
Bu bir şey kokmuyor.
Kokmuyor ama çok güzel bir kokusu, acayip hoş. Ben beğeniyorum.
Hmm.
Kullanmıştım.
Fındık. Aa, fındık çok
Eşek, eşek sütü sabunu da çok iyi bu arada. Tavsiye ediyoruz.
Evet, fındık da bayağı fındık kokuyor.
Bu da bayağı.
Pirinci beğendim. <laughs> Kaleme bak.
Sana ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği.
Bunlar çok seviyor ya bunları. Bu.
Tamam Barış geldim gelirim. Arabayı bir temizleyeyim. Leş gibi durur.
Kapalı her yerlerde ayakkabı giydim.
Evet, şimdi otele geldik. Dere kenarında bir otelde kalıyoruz ve internet burada çekmiyor. Saat şu an on ve akşam yemeği yiyoruz. Ezogelin çorbası geldi.
Bir dolan da mı? Yani Yaman tadına bakmadan sıcak değil. Tuzu yok. Baktım ya.
Evet, şimdi ikinci gecemizin ya da üçüncü gece oluyor ama konaklama olarak ikinci gecenin oteline geldik. Burada iki gece kalacağız. Derenin yanında kalıyoruz. Burası giriş. Şurada klima falan var. Şu şekilde. Şöyle zaten burada yatak var. Şöyle. Burada televizyon. Burada askı var. Evet, burası da banyo kısmı. Şöyle. Oldukça güzel, temiz duruyor. Ve balkon da var bu arada. <clears throat> Şimdi pek bir şey gözükmez. Sabah diğer videoda gösterebilirim ama büyük de bir balkon var. Şurası hep ağaçlar vesaire. Sabah görmek için sabırsızlanıyorum.